Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Uzun zamandır video gelmiyordu. Ee, yani zamanım olmuyordu, çekemiyordum. Bu arada yeni karakterler falan çıkardım gördüğünüz gibi en son. Güncelleme gelmiş orada. Şunları falan ben bayağı yükselttim. Şurada Melodi'yi aldık. Ondan sonra Buzz'ı aldık. Buzz'a bir de e, yeni güncellemeyle gelen Godzilla yumurtasından şeyi, bu kostümü çıkardım. Godzilla kostümünü. Bu da şeyi gördüğünüz gibi. Şey, efekti mi deniyor ne deniyorsa. Güzel bir şey yani. Bugün sizlerle birlikte yeni güncellemeye e, bakacağız böyle. Ben oynadım da yani. Kulüpte falan da böyle geliştim. Kanalım bu arada kanalımıza abone olup like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Sesim biraz kötü gelebilir. Bir tık boğazım ağrıyor. Burada tek Godzilla biziz abi. İzle şimdi. Ya alamadık. Öldük. Öleceğiz gibi. Öldük. Bu arada bizim şeye saldı gelmişler, saldırıyorlar. Sorun bu. Sorunlu bir şey bu. Şurada diğer bazı da almamız lazımdı ya. Şunun işini bitirsek yeter. Şimdilik. Buraya da geçelim. Arkadaşlar çok zor, sıkıntı ya. Bunu acilen öldürmemiz lazım. Her yeri yıktı. yüzde yirmi dokuz oldu. Tamam, çok güzel. Ya ultiyle hızlı gitseydik. Tamam, şimdi benden korksunlar. Bu bir. Bu iki. Bu üç. Biraz şöyle saldıralım. Ya ne, ne çabuk öldürdüler. Kaybedeceğiz gibi. Öyle gözüküyor.
Bu arada bu Godzilla'yı Bibi'den örnek almışlar. Mesela vurduğumuzda Bibi ses, Bibi'nin şeyi vuruş sesi çıkıyor. Öleceğiz gibi. Öldük. Şu anda kazanma ihtimalimiz yüzde beş gibi. Çok düşük. Yani hiç yok, hiç yok desek daha doğru olur. Evet öyle. Çıkalım hemen. Zaten kaybettik, bir şey yapmadık ki. Bir şeye girelim bu sefer. Ama şu botalardan açmak istiyorum bir kere sizle. O yüzden biraz oynayalım. Bu arada başka karakterlerle de girebiliriz. Sadece bazı değil de. Neyse şimdilik böyle oynayalım. Bu sefer mavi takımda olalım mesela. Yine mavi takımdayız pardon. Karşı sürekli kırmızı takım oluyor. Bu sefer demir, demirden Godzilla bizde. Ya ortada tutmuş. Kenardan geçerim sandım da. <coughs> Yok mu orada tutunacak bir şey? Şuraya koy. Ya gelmesenize. Tüpleri patlatsak bile olurdu. Yok ben git direkt gideceğim. Birini patlatalım. Şunu da tamam. Bu saatten sonra net bizde gibi. Ya Poco olmasaydı kazandık. Bu sefer farklı bir karakterle oynayalım. Kimle oynuyorsak, oynasak. Carl'la oynayalım mı? Hadi Carl'la oynayalım bir kere. Bu arada öksüreceğim gibi geldi biraz, kusura bakmayın da olursa. Hastayım demiştim ya.
Kim attı onları? Dynamike varmış. Hayır. Oha ya, Dynamike çok sıkıntı. Sonraki maç alabiliriz aslında da. Of. Baksanıza. Daha altmış iki oldu. Tabii canımızı dolduralım da biz. Biraz bekleyelim. Tam fullendi. Ultiyle daha rahat kıracağımızı düşünüyorum derken. Oo, tamamen yok ettik. Ya ultiyi açmış, açmıştık tam da. Şunun üstüne atmayacağım. Aa, şey oldu. Bir anda. Neyse. Böyle biraz gidelim o zaman. Bazı öldürünce ultiyi oraya attım. Bir gün önce ben daha hızlı yok ediyordum. Daha güçlü vuruyordum. Hadi Dynamike. Kolay değil, beni öldürdü öyle. Ama artık kolay. Öldük. Ya onu kırın da bari kazanın. Yes. Yine kazandık. <coughs> Biraz öksürdüm, kusura bakmayın. Aha. Yumurtadan açtım bu arada. Ender geldi. Şans ya. Hadi buna El Primo ile oynayalım. Neredeydi bu El Primo? Burada. Bu arada Hank çıkarmıştım. Onu söylemeyi unuttum. Bunu da anneme açtırdım. Annem çıkardı. Önce efsanevi yaptı annem, sonra Hank çıkardı. Yani bu da şans herhalde. Neyse El Primo ile oynayalım şimdi. Bir.
Yani bence yakın mesafe karakterleri bu modda iyi değildi. Yani Rico falan iyidir bu modda. Rico ile falan oynadım da. Bu da üçlü ulti attı, atıyor. Şey. Normalde öyle miydi bu arada? Ulti de kaçtı. Ya uçacaktık mis gibi. Tamam, daha rahat kırıyor şimdi. Beni koruyun siz ya. Max falan beni korusa. Max ya ne yaptın? Ya oha. Tiki çok sıkıntı. Çok zorlu oldu bu maç ya. Kazanmamız imkansız gibi bir şey artık da. Artık uçalım. Ama da kazanma şansımız hala var. Kazandık lan. Ne çabuk. Oha. Kaybedeceğiz diyorduk. Kazandık. Neyse bizim için de iyi bir şey. Bu arada Dynamike'la oynayacaktık. Nerede bizim Mike? Şöyle girelim oynayalım. Bu arada oyunun başlamasını beklerken kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Ben o adamın taktiğini yapacağım burada. Aa, benim Dynamite'ın ultisi çok iyi. Ulti diyor pardon, aksesuarı. Bunda var ya, burada bir basarım ben. Şimdi buranın. Bak. Her şarj gibi bir şey oldu şu anda. Her yer yok oldu. Şimdi herkes bunu sövüyordur kesin. Ya şu Leon'u öldürseydik bari. Ama kazanma şansımız daha yüksek şu anda. Ya bu şeymiş. Gerçek Leon sandım. Yine kazandık. Arada bu sefer yumurta verir inşallah yine. Destansı. Uuu. Efsanevi çıktı. Bu nasıl bir şans? Hadi inşallah karakter gelir. Bismillah. Bastım. Ya kostüm verdi. Neyse o da iyidir. B'ye kostüm verdi. Ee, şuradan bakalım hemen B'mize. Şunu da takalım. Tamam. Dynamite'le oynayalım bence, yine güzeldi. Bu arada uzun video gelecek. O video uzun oldu biraz falan. Fark ettim de on beş dakikaya geçecek şimdi. on dört dakika olmuş da. Fazla on beş dakikaya geçer, geçebilir yani videomuz da. Siz, siz uzun videolarımı daha çok seviyorsunuz, kısa videolarımı. Ona göre yorumlarda belirtin. Ben de ona göre video, videoları öyle yaparım arkadaşlar. Sanki suyun içindeyken daha etkili mi vuruyor? Bana öyle geldi bir tık. Bak, suyun dışındayken böyle, suyun içindeyken böyle. Bu suyun dışında. Gördünüz mü? Taktik olabilir aslında. Siz de kullanacak.
Aa, burada su var. Tamam, suya gir. Yok ya, öyle bir şey yok gibi aslında, bizim şansımız oldu. Bugün ne, şan ne şanslıyız. Efsane falan çıkardık. Ya, ya Shelly'yi öldürmemiz lazımdı. E, yüzde bir kaldı zaten. Kazandık. Çok rahat. Ee, bunda ne kadar şey veriyordu? dört yüz otuz. Krova'yla açamadık. En son dokuz yüz falandı da şeye gel şeye kastım. Melodiye kastım. O yüzden şimdi yeni karakter gelecekmiş. Hatta onu da deneyelim beraber. Şöyle ne Lil diye bir karakter. Bir gün sonra geliyor. Dene diyelim. Bir alıştırma maçı yapalım. Sonra eğitim alanında da deneriz. Tek hesaplaşma, tamam. Ben bu arada hiç denemedim bu karakteri. Ultisini falan bilmiyorum. Baz gibi şey var bunun etrafında. <clears throat> Ha, kısa vuruyor. Baz gibi bir şey arkadaşlar aynı. Tamam. Kutuları bağlayayım da. O ne? Aa, Spike varmış orada. Ultisi ne bunun? Bir dakika, ultisini tam anlayamadım. Bastım da. Bundan ulti alırız herhalde. Mary P mi? Neydi bunun ismi? Hatırlayamadım şu karakterin ismini. Uzun bir şey. Bunu atınca hiçbir şey olmuyor. Veya e, düşmanların canını falan mı azaltıyor ki? Öyle bir şey olabilir. Lan ne, nasıl kaçtı bu şey? Next. on iki yükümüz ne ara oldu? Biz kazandık zaten de bu saatten sonra. Ultiyi merak etmiştim ben. Hah. Ha, ışınlanıyor. Herhalde ışınlanıyor. Ben öyle anladım. Ama ben bir daha deneyeceğim. Ne yapıyor? Kendini mi öldürmeye çalışıyor? Bir dakika, bir daha deneyeceğim. Kaçmış gibi yapıp içeri de atsak. Aynen, ışınlanıyor ve canını götürüyor. Güzelmiş aslında karakter de. Bir de şeyde deneyelim bunu. Eğitim alanında. Dene eğitim.
Şimdi burada yine vurmayı falan öğrendik artık. iki bin kırk vuruyormuş, güzel. Ha, iki bin canını götürüyor bir de. Güzelmiş aslında. Peki şöyle bir şey yapsak. Ne olur ki? Vursun. Canımızı bayağı azaltsın. Hadi. dokuz yüz, dört yüz. Ne oldu, oraya ışınlanmamız gerekmiyor muydu? <clears throat> Neyse, böyle güzel bir karaktermiş bu da. Bu karakteri de açacağım bu arada gelince. Videomuz burada bitti arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Yeni güncellemeyi beğendiyseniz de söyleyebilirsiniz. Bu arada dediğim gibi uzun video mu gelsin artık yoksa kısa video mu gelsin? Ee, bugünkü videomuz da bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.